Günaydın. Hop. Bugün pazartesi. Saat şu an 11'e geliyor. Ben 10 gibi kalktım neredeyse. Bayağı geç kalktım. Dün hem koşuya çıktım, hem evde spor yaptım, hem de şehir merkezine gittim bisikletle. Derken çok yorulmuşum. <laughs> Sabah kendimi yataktan kaldıramadım gerçekten. Şu an 11'e geliyor saat. Benim 1.30'da bir dersim var. 3'te bitiyor. Sonra 5'te bir dersim daha var. O da 7'de bitiyor. Dersimin arasında o 2 saat var. O 2 saati spor yapıp koşuya çıkarak kullanmayı düşünüyorum. Şimdi biraz tezim üzerine çalışacağım. Kahvemi yaptım. Hala uyanamadım. Şu an gerçekten zamanım olsa gider uyurum biraz daha. Ya benimle online üniversitede sıkıcı bir, verimli ama sıkıcı bir gün olacak. Yani ne bekliyordunuz Covid döneminde? Cheers. Ben şimdi tezim üzerine çalışmaya gidiyorum. Sen de bırak. Sen de bırak. Sabah kahvaltımla beraber Harry Potter izliyordum. Asla sıkılmam izlemekten. Bir karantina aktivitesi olarak da puzzle burada.
I can be a rock star, baby, but I'm selling CDs out the trunk of my car. I could be a rich guy, maybe, but I make $10 an hour just to get by. I'm sick of standing on the edge. I'm sick of staying in my bed. I should make something of myself. I can be a nice guy, baby, but I leave you hanging for the 17.
Şimdi public speaking dersim var. Bu şekilde ders dinliyorum. Hızlıca bir kahve daha yapacağım. Bu sefer soğuk. Karşınıza bir domates olarak çıkıyorum. Koşuya çıktım ve yağmur yağmaya başladı. Ama çok yağmıyor ağaçlardan. Çok hissetmiyorum ormanın içinde. Uf. Eve dönüyorum şimdi bir saat sonra. Akşam dersim var saat 5'te. Görüşürüz.
Sesleri duyuyor musunuz bilmiyorum ama kulaklıklarımı çıkardım şimdi. Kuş seslerini dinlemek istiyorum. Hem yağmur sesi hem de kuş sesleri arka planda. Koşudan geldikten sonra şöyle evde yine birkaç egzersiz yaptım. Yarım saat kadar. Duşa girdim, yemeğimi yedim şimdi. Dersimi bekliyorum. Bir 5 dakikaya dersim var. Bugünün son dersi. Da 7 gibi falan bitecek. Ondan sonra da hemen uyumayı düşünüyorum. Şu an uyursam uyurum gerçekten. Dersim bitti, yürüyüşe çıktım şimdi. Hey.